Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Her zaman dediğimiz gibi kanalımızın amacı araç sahiplerini çok masraftan kurtarmak. Tek gayemiz bu. Videoya başlamadan önce Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir alt tire atölyesi yazdığınız zaman bizi oradan görebilirsiniz. Orada da çok değişik içerikler paylaşıyoruz. Arkadaşlar genelde hani ben öz eleştiri yapmayı seven bir insanım. Genelde hep kendi meslektaşlarımı kendime eleştiriyorum ama bu kez de araç sahiplerini eleştirmek istiyorum. Onların yaptıkları hataları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki eksikleri vardır, fazlaları vardır. Onları yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi araç sahiplerinin sanayiye gidince yaptıkları büyük hatalardan bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar, şimdi sanayiye gidiyorsunuz, hiç tanımadığınız bir ustaya gittiğiniz zaman ilgi alaka gerçekten çok önemli. İlgi alaka yoksa o ustadan uzak durun. Bazı ustalar vardır, ağızları çok iyi laf yapar ama işten anlamazlar. Bazıları vardır, ağzı laf yapmaz ama adam hani tabiri caizse profesördür. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Peki ustam bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar usta sizi bilgisiyle mest etmesi lazım. Yani boşa konuşmaması lazım. Anlarsınız, biraz konuştuktan sonra anlarsınız adamın boşa konuşup konuşmadığını. Bu da gerçekten çok önemli. Bir diğer konusu arkadaşlar, şimdi gidiyorsunuz sanayiye. Fiyat illaki araştırıyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum, ben diyorum ki bu 5000 olur. Siz diyorsunuz ki ya 3000'e yapıyormuşlar diyorsunuz. Öyle müşteriler de çıkıyor bazen. Tabii ki de para kazanmak zor ama hesap yapıyorum, parçasını o paraya alamıyorum. Nasıl oluyor? Gel de çıkışın içinden. Peki bu neden kaynaklanıyor ustam? Arkadaşlar yağ var litresi, örnek veriyorum, 200 liraysa yağ var litresi 350 lira. Oradan tabii ki de parçanın yan sanayisi orijinali oradan da kaynaklanıyor. Yani benim demek istediğim küçük paralar için ustanızı değiştirmeyin. Çünkü yarın çok büyük masraflar açabilir sizlere. Bir diğer konusu arkadaşlar, dediğim gibi ilgi alaka gerçekten çok önemli. Ben her zaman söylerim. Bir berbere gittiğiniz zaman size ilgi alaka göstermediği zaman, berberleri küçümsemek anlamında demiyorum. Çok sevdiğim esnaflar tabii ki de. İlgi alaka göstermedikleri zaman bir daha gelmem diyorsunuz. Sanayi, yani gittiğiniz dükkan sizin dükkanınız gibi. Ben her zaman söylüyorum müşterilerime. Diyorum ki burası kendi yerinmiş gibi. Bak çayım burada, bardağım burada. Kendin doldur iç kardeşim. Yani kendi yerinmiş gibi. Çünkü onu hissettirirseniz ya da hissederseniz öyle yerden ayrılmayın diye düşünüyorum. Parçanın tabii ki de orijinalini takmaya çalışın arkadaşlar. Yan sanayi parçalar, tabii yan sanayi takılacak malzemeler var ama özellikle motor malzemesini kesinlikle orijinal takmanızda fayda var. Bu da ayrı bir önemli bir konu arkadaşlar. Bir de araç sahipleri şuna çok dikkat ediyor. Yani bir adam hani çok konuşuyorsa, ağzı çok laf yapıyorsa bu tam ustadır. O da öyle bir şey değil arkadaşlar. Adamın bakın az konuşur, öz konuşan adamlarla iş yapın. Adamla konuştuğu zaman anlarsınız. Ya bu adam gerçekten işten anlıyor ya da anlamıyor diye anlarsınız. Ha, aracınızın başında ustanızı tanımıyorsanız, güvenilir değilse yani başında durmaya çalışın. Ve parçasını da hani bazı ustalar var. Müşteri parçayı getirmediği zaman takmıyor. O da enteresan bir durum. Müşteri bana parçayı getiriyor. Bakıyorum yani bazı parçalar var yan sanayi olmaz. Bu yan sanayi ise bunu takmıyorum diyorum kardeşim. Niye diyor? Yarın öyle olmaz. Yarın dersin ki ya usta takmasaydın olur. Bu sefer sıkıntı olur diye. O yüzden hani ustalarımız da burada çok dikkat etmesi lazım. Yan sanayi takılacak malzeme var. Takılmayacak malzeme var. Parçaları hani bir yerde değil birkaç yere sorun, araştırın. Ustanızdan da fiyat alın. Ama hani benim nacizane size tavsiyem, şimdi parçayı ustaya verdiniz, usta taktı. 2 gün sonra parçada sıkıntı oldu. Usta sizden bir daha işçilik alacak. O yüzden hani fiyat farkı fazla yoksa ustaya bırakın ve dediğiniz parçalarsa ustaya bırakın, usta taksın. Çünkü yarın bir sıkıntı olduğu zaman bir daha işçilik vermek zorunda kalmayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten bu da çok önemli bir konu. Bakımlarınızı geçirmemeye çalışın. Özellikle bakım malzemesini kesinlikle orijinal takmanızda fayda var arkadaşlar. Yani ustanızı gerçekten seviyorsanız, işinizi sürekli hani bir sıkıntısız çözüyorsa, yani küçük rakamlar için ustanızı değiştirmemekte fayda var. Yoksa bir arkadaşım vardı. Arabalar diyordu yani %50'si normal bozuluyorsa %30'u işte şuna dolayı bozulur. %20'si ustalar bozuyor. Çünkü orayı sökerken diğer tarafı bazen çırağı veriyorlar vesaire, bozan arkadaşlarımız da olabiliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sloganımızı söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar.